Her sene bizim halimiz böyle. Ben 63 yaşındayım, beni buraya getiriyor bunlar. Varsa ileteyim bayanlar. Yok bir şey.
Bu çiftçi.
Ya hadi bakayım canlı yayına konuşma.
Patron karısı.
Bizim bu bahçemiz 50 dekar. Başka bir yerde bir 7-8 dekar bahçemiz var. Burası 15 yıllık. Bu 49 yıllık kiralık olan bahçemiz. Devletten kiraladık. İlk ektiğimizde yerli çeşitleri ekmiştik. Onlardan verim alamayınca keserek aşı yaptık. Tekrar büyüttük. Uğraşıyoruz. O göletlerin yapımını falan tamamlarsa insanlar için, köy halkımız için çok iyi olacak. Üreticiler için iyi olacak. Bahçeleri büyütmeye, yeni yerlere ekmeye, kendi yerlerimize ekmeye devam ediyoruz. Çalışıyoruz, üretiyoruz, kazanıyoruz. Güzel ceviz işi, emek isteyen bir iş. Ailece, çoluk çocuk, herkes burada zaten. Konu komşu işte, hep birlikte çalışıp kazanmaya uğraşıyoruz.
Burada 100 dekar var, 50 dekar da başka yerde var. Şurada 100 dekar şu anda burası. Şimdi günden güne artıyor. Biz daha önce Yalova Şevin Bilecik türünden ektik. Onlar düzgün mal yapmadığı için Çentra çevirdik. Aşıyla. Çevirdik. Şu anda bu hale geldiler yani yine. Yine ağaç haline oldular. 2005'te ektik bunu mesela biz. Ki beni çekip
Çok yorulmuşuz.